Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. Yani şu an en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız elementlerle ilgili olacak. Açılımın sonunda bugün hangi elementin dengelenmeye, enerjisinin dengelenmeye ihtiyacı var bunu belirleyeceğiz ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize bakacağız. Kaderin yıldızı kartı geldi. Kader, hayat yolu, amaç. İlkbaharın ruhu olarak geliyor. Ekilmiş tohumlar filizleniyor. Umutlar çiçek açıyor. Canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor dedi. Genel olarak güzel bir enerji hakim günün enerjisinde. Daha çok kadersel bir sürecin içerisinde olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Daha çok isteklerine yöneldiği bir sürecin içerisinde. Duygusal olarak da kendini iyi hissettiği, özellikle aşk, sevgi konularında daha güzel şeylerin yaşanabileceğini, daha güzel günlerin yaklaşmakta olduğunu düşündüğü bir sürecin içerisinde genel olarak umutlarının böyle çiçeklendiği, umutlarının arttığı bir günün içerisinde kadersel olarak da bu durumun içerisinde olduğunu söylüyor diyebiliriz. Şimdi yosma, kısır döngü, harabe, bir çare kartı, insanlar, dönüşüm ve düşman. Şimdi genel enerjiye baktığımızda uzun süredir aynı döngülerin içerisinden geçen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Genel olarak insanlarla çatıştığı bir sürecin içerisinden geçmiş. İnsanlara karşı negatif inançları daha yüksek olabilir. İşte insanlar güvenilmezdir, insanlar arkadan iş çevirir gibi. Uzun süredir hep aynı döngülerin içerisinden geçtiğini söyleyebiliriz. Bunun farkına vardığı bir süreçte ama artık daha çok böyle insanlarla ilgili biraz böyle farkındalığın dışında diyebiliriz. Daha böyle insanlardan zarar gördüğünü fark ettiği ama buradaki o inançlardan kaynaklı olduğunun farkında olmasa da daha az insanla alanını daha böyle daralttığı, gerçekten güveneceğim insanları artık çevremde, alanımda istiyorum dediği bir bakıma Ona iyi gelmeyen insanlardan böyle seçmeler yaptığı bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Kendi bulunduğu sosyal çevreyi biraz daralttığı bir sürecin içerisinde. Çünkü artık daha huzurlu ve mutlu olmak istiyor. Aynı döngülerin içerisinden geçmek istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Harabe, bir çare ve dönüşüm kartı. Çaresizlik duygusu çok yüksek. Özellikle yakın geçmişte çok yıkım gibi görebileceği sıkıntılı süreçler yaşanmış olabilir. Bu ikili ilişkilerle ilgili de olabilir, iş hayatıyla ilgili de olabilir ama genel olarak hayatında burada şöyle bir enerji var. Her şey çok iyi görünüyor olabilir. Maddi durumu iyi olabilir. İşte bir ailesi vardır, akrabalarıyla bağlantısı iyidir vesaire. Yani dışarıdan baktığınızda her şey çok iyi görünüyor olabilir ama içte o kadar büyük bir yıkım var ki. Ve bu yıkımla beraber kendini çaresiz hissetti. Bu yıkımı yapan kişiler en güvendiği kişiler olabilir, ailesi olabilir ya da içsel olarak çocukluktan gelen bir yıkım olabilir. Bu konuda biraz böyle çaresiz hissettiği, zorlandığı süreçlerin içerisinden geçti. Ama artık bu alanı değiştirip dönüştürmekle ilgili çok ciddi niyetlerinin olduğu bir sürecin içerisinde. Biraz önce dediğim gibi aslında düşman kartı da bunu gösteriyor. Şimdi burada genel manada kendine göre böyle insanları kategorilere ayırdığı, insanların niyetlerini okumaya çalıştığı bir sürecin içerisinde aslında. Şimdi değişim ve dönüşüm var. Özellikle bir harekete geçme. Yani işte bana iyi gelmeyen şu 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 kişiler, ben onları hayatımdan çıkarırsam mutlu olurum dediği bir seçme, bir temizleme alanına doğru giriyor aslında ama burada şunun farkına çok varamamış sadece. Evet, çevrende seni aşağı çeken insanlar olabilir, sana zarar veren insanlar olabilir ama buradaki asıl durum senin kendi inançlarınla ilgili. Özellikle düşmanlık, çok fazla korumacı biri olabilir. Genel olarak kendini korumaya almak zorunda kalmış bir çocukluk süreci geçirmiş olabilir. Kendini yalnız hissettiği, güvende hissetmediği, koruyabilmek adına farklı durumlar, inançlar geliştirdiği bir süreç yaşanmış olabilir. Burada bu alanlara bakması gerekiyor ama şu an daha çok sistem ona belki güvendiği kişiler, belki güvendiği kişilerle düşman gibi gördüğü kişilerin bir olmasıyla ona zarar verdiği bir durum ortaya çıkarmış olabilir. Ama en alta baktığımızda aslında burada en başta güven ve insanlarla ilgili inançlarına bakması gereken bir aklınızdaki kişi var. Ama buradaki genel enerjiye baktığımızda ben çevremdeki insanları değiştirirsem, ben çevremdeki insanların niyetini doğru anlarsam Hayatımı çok daha güzel bir aşamaya getiririm. Buradaki o sıkıntılı süreçleri geride bırakırım dediği bir durumun içerisinde. Bu bir bakıma güzel. Kendini motive etme durumu, çevresindeki o kendine göre iyi gelmeyen kişileri çıkarırsa her şeyin düzeleceğine dair bir inanç geliştirmiş. Bu onu motive ediyor. En azından bir süre için bazı değişim ve dönüşümler hayatında olacaktır. Ama asıl görmemiz gereken şeyi hepimiz için geçerli. Görmediğimiz takdirde ileriki süreçlerde yine farklı deneyimlerle bunu görürüz. Örneğin şu an sosyal çevresiyle sorun yaşıyorsa, işte arkadaşlarıyla sorun yaşıyorsa, burada görmesi gerekeni göremezse işte daha sonraki süreçte aileyle yaşar. Daha sonra işte ikili ilişkilerle ilgili yaşar. O yüzden önemli olan en alttaki o kökteki inancı durumu anlamamız gerekir. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Günün enerjisinde neler yaşayabilir? İş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Bunlara bakalım. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında güzel bir enerji hakim. Kendine göre birçok şeyi halledeceği, yaptığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Daha çok böyle kendini çektiği, biraz bazıları dinlenmeye aldı, bazıları da hafif böyle çevresini gözlemlemek istediği bir sürecin içerisinden geçiyor. Ama burada attığı adıma, iş hayatıyla ilgili attığı adıma çok ciddi şekilde güvenen bir aklınızdaki kişi var. Tılsımasıyla artık gelen bu fırsatla, bu başlangıcı bir fırsat olarak görüyor. Bu zamana kadar göremediği şeyleri gördüğü, çözemediği sorunları çözdüğü, daha çok bolluk ve bereketin içerisinde olabileceği bir alana geçtiğinin farkında. Hızlı bazı gelişmeler oluyor olabilir iş hayatında. Daha çok böyle bekleyip akışta görmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde. Genel manada güzel ama burası. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde, öncelikle tutku enerjisinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Tılsım değnek üçlüsü, değnek prensi ve değnek ası geldi. Şimdi burada özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, tutku enerjisinin arttığı bir sürecin içerisinde sizinle ilgili daha çok böyle bekleme enerjisine geçmiş olabilir. Dediğim gibi üçlü bir durum varsa buraya alın öncelikle. Sizinle ilgili daha çok bekleme durumuna geçmiş olabilir. Bu zamana kadar attığı adımların karşılığını görmek istediği bir sürecin içerisinde kendi alanından baktığımızda burada bakış açısını değiştirmek, yani bu ilişkiyle ilgili genel değerlendirmeyi değiştirmeniz ikiniz için de gerektiğini düşündüğü, bakış açısını değiştirmeniz gerektiğini düşündüğü bir sürecin içerisinde burada bazı şeyler hak ettiği gibi oluyor mu? Yaptığım şeylerin karşılığını alıyor muyum sorusunu kendine sorduğu bir sürecin içerisinde ve buna göre aslında yeni bir bakış açısıyla bu alanı değiştirip yeni bir başlangıç, o Genel değerlendirmeye göre hak edilen şekilde bir başlangıç yapma isteği var diyebiliriz. Genel olarak biraz sessiz sakin olabilir. Üçlü bir durumun içerisinde değiliz diyorsanız eğer, gelecekle ilgili, ilişkinizin geleceğiyle ilgili, artık tamamlanma durumları ile ilgili genel bir değerlendirme içerisinde olabilir. Bazı adımlar atmış olabilirsiniz. Size karşı da bazı adımlar atmış olabilir. Bunları genel olarak beklediği, işte havayı koklamak derler ya, işte beklediği, görmeye çalıştığı, işte akışta neler oluyor bunları fark etmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde. Çünkü burada aslında bir şeylerin gitmediğinin farkında. Öyle ya da böyle, sebep ne olursa olsun burada bir şeyler gitmiyor onun gözünde. Ve buradaki o gitmemesine sebep olan durumları değiştirip dönüştürmesi gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yeni bir başlangıç enerjisi yüksek, tutkuları yüksek. Şimdi aile hayatında neler olabilir dediğimizde adalet, ay ve değnek dörtlüsü geldi. Şimdi aile alanı birazcık sıkıntılı. Korkularının arttığı bir sürecin içerisinden geçiyor aslında aklınızdaki kişi. Bir evlilik varsa, karşınızdaki kişi evliyse burayı evlilik alanı olarak alabilirsiniz. Şimdi bu evlilik ve bu evliliğin içerisinde yapılan şeylerle ilgili biraz tedirginlik içerisinde diyebiliriz. Haksızlık yaptığını ya da haksızlık yapıldığını ona düşündüğü bir sürecin içerisinde olabilir. Yeni bir arayış içerisinde geçen bir aklınızdaki kişi var. Ama buradaki asıl şey o aileden kaynaklı bir sürü şey olabilir burada. İşte atalardan akan enerji olabilir. Aile kavramı ile ilgili, inançları ile ilgili bir durum olabilir. Burada korku enerjisi çok yüksek bir şekilde çıkıyor ve bu durum onu farklı kişilere yönlendiriyor diyebiliriz. Yani üçüncü kişiler vesaire gibi şeyler ortaya çıkarıyor olabilir. Ama diyorsanız ki hayır, evli değil karşı taraf. Şimdi bu alanda yeni bir toparlanma, işte aile içerisinde yapılan haksızlıklar varsa, yanlış yapanlar varsa, ailenin dağılmasıyla ilgili bir korkusu olabilir. Aileyi daha çok böyle derleyip toparlama, bir arada tutma isteğinin yüksek olduğu bir sürecin içerisinde. Şimdi devam edelim. Ama özellikle bir evlilik varsa burada inançları onu yani şöyle söyleyebilirim. Örneğin aile karması olan kişiler her zaman söylüyoruz ya iki şekilde yansıyabilir diye. İşte aile karması olan kişiler ya hemen evlenir, evlenmek isterler ya da evlenmek istemezler. Buradaki enerji de şimdi örneğin bir aile karması varsa burada bir evlilik yapma isteği oluşmuş ve bu evliliği karmadan kaynaklı yaptıysa ya da onun desteğiyle diyelim yaptıysa bu sürecin içerisinde orada ailede görmesi gereken, düzeltmesi gereken, aile tanımı ile ilgili o karmada ödenmesi gereken şeyden kaynaklı farklı alanlara yönelmesine sebep olmuş olabilir. Oradaki o ay kartı korku ve huzursuzluk durumunu ortaya çıkararak orada ödenmesi gereken sınavın ortaya çıkmasını sağlamış olabilir. Şimdi sizinle ilgili hemen bakalım. Bugün sizin Enerjileriniz nasıl olacak? Uyanış çağrısı geldi. Manevi uyanış, farkındalık, kendini keşfetme. Bataklığın ruhu olarak geliyorsunuz. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Adalet kartıyla beraber. Şimdi burada ciddi bir uyanışın içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. İki kart da bize uyanıştan bahseder ama burada gün enerjisinde şuna daha çok odaklanmanız gerekiyor. Ben bunu hak etmedim. Bunu çok söylüyor musunuz? Yani herhangi bir olay için ya ben bunu hak etmedim. İşte bir arkadaşınızla çok fedakarlıkta bulunursunuz. Yanlış yapar. İşte ben bu davranışı hak etmedim. Ya da ikili ilişkilerde ben bunu hak etmedim diyebilirsiniz. Genel manada ben bunu hak etmedim dediğiniz şeyler neler? Çünkü burada göremediğiniz, ben bunu hak etmedim dediğiniz her şeyde o bataklıktaki çırpınmaya daha çok dibe çökme durumu olur ya, bunu yapıyorsunuz. Burada ben bunu hak etmedimden çıkıp, evet burada karşımdaki kişiler şunu yaptı, bunu yaptı, kabul. Geçen gün de bunu konuştuk. Yani karşınızda size zarar veren, sıkıntı yaratan kişiler harika, müthiş insanlar ya da müthiş bir durum, çok güzel yapmışlar gibi bir şey söylemiyoruz burada. Daha önceki videoda daha ayrıntılı aktardım. Kendi alanınızdan bakmamız gereken tarafa bakıyoruz burada. Polyanlacılık yapın olarak söylemiyoruz bu alanı. Şimdi burada görmeniz gereken şey ne? Buna bakın. Evet, bunu hak etmemiş olabilirsiniz ama ne yaptınız da karşılıkta bunu aldınız? Çok fazla fedakarlıkta bulunursanız, kendinizi değersizleştirirseniz eğer, o noktada karşınızdaki kişinin sizin o fedakarlığınıza karşılık o değersizlik duygunuzu, içinizdeki o değersizlik duygusunu görebilmeniz adına sizi değersiz hissettirecek davranışlarda bulunur. O yüzden burada ben bunu hak etmedim dediğiniz şeyde altta olan durum ne? Kendinizi güzel değerlendirmeniz ve bu bataklık dediğimiz o karanlık alandan çıkmanız gerekiyor. Ciddi bir uyanışın desteklendiği bir sürecin içerisindesiniz ama bu sorgulamayı yaptığınızda bu alan açılacak. Ben bunu hak etmedim. Şimdi o kadar şey bir enerji ki aslında her zaman hepimizin böyle kalıp oluşmuş artık dilimizde çok fazla kullandığımız şeylerden biri. Şimdi ben bunu hak etmedim dediğinizde aslında birçok enerji devreye giriyor. Şimdi bir kere bir isyan. Ben bunu hak etmedim, sen bana bunu niye verdin? Onun dışında şimdi hak etme tanımı. Siz kendinize göre onu hak edip hak etmediğinizi söylüyorsunuz ama arka planda ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela çok fazla para isteyen insanları düşünün. Parayı yönetebilecek bir enerjiniz varsa, farkındalığınız gerçekten yüksekse Para size geldiğinde o alanı çok güzel yönetirsiniz. İşte yeni bir iş kurursunuz belki, belki insanlara yardım edersiniz. Hayatınızı daha keyif alacağınız şekilde oluşturursunuz. Yani burada parayı kötü vesaire, hayır, sizin yönetme şeklinizdir, inançlarınızdır oradaki durum. Çok güzel şeyler için kullanabilirsiniz. Onun bir aracı olduğunu, mutlu olabilmek adına kullanılacak bir aracı olduğunu fark ettiğinizde hayatınızı çok harika bir aşamaya getirir. Ama parayla ilgili inançlarınız negatif değilse, şimdi size çok fazla para aktığında onu yönetebilecek gücünüz yoksa ve bu noktada inançlardan kaynaklı, şimdi çok para işte çok para geldiğinde insanlar evliyse örneğin boşanır. Bu tarz düşünceler çok fazla. İşte para geldiğinde ilk yani çok çirkin bir tabir ama ilk değiştirilir, yapılan şey işte eştir vesaire gibi böyle tanımlar var ya baktığınızda. Şimdi işte bu inanç varsa para geldiğinde bu kişinin bu tarz enerjilerde ya da bu tarz davranışlarda bulunması çok çok yüksek ihtimal. Şimdi baktığımızda o zaman para mı kötü oluyor? Hayır, burada inançlar kötü. Şimdi parayı yönetebilecek gücünüz yoksa, siz farkındasınız ya da değilsiniz. Çünkü o zamana kadar o kadar bir para gelmemiştir. Bu ortaya çıkmamıştır örneğin. Şimdi o paranın size gelmemesi parayı yönetemeyecek bir kişi için çok daha hayrın olur. Ama parayı yönetebilecek bir kişiye de gelen para çok daha güzellik getirir dediğimiz gibi. Şimdi bu noktada o yüzden hak ediyorum, hak ediyorum, ben hak ettiğimi almıyorum, hak ettiğim şeyler bana yapılmıyor, ben bunu hak etmedim. Şimdi kendi alanınızdan bilinçli taraftan hak edip hak etmediğinizi değerlendirip sonuçlandırıyorsunuz. Ama arka plandaki o bilinçaltı durumlarını, kadersel planı, sınavlarınızı ya da daha üst perdeden göremediğimiz, yaratıcının bildiği, gördüğü şeyleri bu noktada güzel değerlendirme yapmak gerekiyor. O yüzden bu tarz işte ben bunu hak etmedim, işte hakkımı alamadım. Bunları söylerken biraz böyle şeyde kalmak gerekiyor. Dengede kalmak gerekiyor diyebilirim. Kolay kolay bunları söylememek gerekiyor. Çünkü buradaki o isyan enerjisiyle daha negatif şeyler hayatınıza çekebilirsiniz. Bunun dışında, bunların dışında da arka planda bir şeyin bedelini ödüyor olma ihtimaliniz de olabilir. Atalardan gelen bir aktarım vardır. İşte örnek veriyorum, atalarınızdan biri birinin hakkına girmiştir, parasını almıştır diyelim. Şimdi oradaki enerji size akıyor olabilir ve herhangi bir, yani bu tarz bir karma oluştuysa bu karmayı siz işte elinizdeki parayı başka birine kaptırarak ödüyor olabilirsiniz. Çok ayrıntılı, çok daha böyle şey bakılması gereken, ayrıntılı konuşulması gereken şeyler. Yani bu kadarcık şeyle farklı yorumlanabilir. Ama bunu kendi içinizde de böyle değerlendirdiğinizde, düşündüğünüzde çok daha büyük alanların açılacağını göreceksiniz. Buradaki enerji de o hak etmediğimler sizi daha da böyle dar bir kalıba sokuyor diyebiliriz. Şimdi baba, tutku, dostluk, yuva, mutluluk, rakip ve ihanet kartları geldi.
Şimdi tutku enerjinizin yüksek olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Genel olarak ikili ilişkilerde sürekli sorun yaşıyor olabilirsiniz. Mutlu olmakla ilgili çok ciddi sorunlarınız olabilir. Pişmanlık enerjisi çok yüksek. Baba kartına kesin pişman der bize. Şimdi burada bazılarınız için babayla ilişkiniz, babanızla olan ilişkiniz, inançlarınız, aranızdaki o bağ ikili ilişkilerinizi çok ciddi şekilde etkiliyor. Mutlu olmanızı çok ciddi şekilde etkiliyor. Bazıları için de pişmanlık. Geçmişte yaşamış olduğunuz, yaptığınız ya da yapmadığınız şeylerle ilgili pişmanlıklarınız ya da otorite figürleriyle ilgili yaşadığınız sorunlardaki o pişmanlıklar ikili ilişkileri ve mutlu olma alanınızı çok ciddi şekilde etkiliyor. Bu alanlara bakmanız çok çok kıymetli olacak. Dostluk, yuva ve rakip kartı. Burada daha çok böyle üçlü durum enerjisi daha yüksek böyle hissettirdi. Buradaki enerjide ev, hane, yuva olmakla, güzel enerjilerde olmakla ilgili biraz böyle sınavlarınız olabilir. İnsanları genel olarak çok rakip olarak siz de görüyor olabilirsiniz. Bazı insanlar seçilme ile ilgili inançlar olur ve bu yüzden üçlü bir durumun içerisine girme ihtimali çok yüksektir. Seçilip seçilmemeyi. Şimdi inançta seçilmezsin inancı vardır. Seni kimse seçmez, seni kimse tercih etmez inancı vardır. Üçlü bir durumun içerisine girer, üçlü bir durumun içine girer kişi. Bu sefer ne olur? İşte orada da bekler ki seçsin bilinçli taraf diyelim. Ama arka planda çalışan enerjiden kaynaklı yine o seçilmez, karşı taraf seçilir. Orada işte o tercih edilmeme inancını görmesi gerekir kişinin. Burada böyle bir enerji var. Genel olarak herkes de ilk etapta böyle dost, iyi gibi görüp daha sonra böyle rakip, düşman gibi bir enerjiye geçiyor olabilirsiniz. Bu alanda daha çok yuva, ev, yuva, hane ve dostluk tanımlarınıza bakmanıza fayda var. Mutluluğunuzun önünde sürekli engellerin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Sürekli rakiplerinizin olduğunu ve sizi aşağıya çektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da sürekli böyle durumlarla karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Bunun altında yatan en büyük enerjilerden biri de ihanet, yani terk edilme korkusu, güvensizlik gibi duygular diyebiliriz. Bu alanlara çalışmak çok kıymetli olacak. Şimdi açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Bugün bu videoya denk gelecek olan arkadaşlarımın hangi elementin enerjisinin dengelenmeye ihtiyaçları var? Ateş. Ateş elementinin dengelenmesi için çalışma yapılacak. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için. Çok fevri olabilirsiniz, kızgın olabilirsiniz. Ateşin o yakıcılığı çok yüksek olabilir bugün. Daha çok böyle sakinliğe doğru kendinizi çekmeye çalıştığınız bir gün olsun. Böyle parlamamaya dikkat edin negatif manada. Daha çok böyle yaşadığınız şeyleri güzel değerlendirmeye odaklı olun. Ve dediğim gibi hak etme, ben bunu hak ettim ya da ben bunu hak etmedim, hak ettiğimi aldım, hak ettiğimi alamadım gibi cümlelerinize, inançlarınıza bakmanız çok büyük katkı sağlayacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.